Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ali dayı ile beraberiz.
İyi akşamlar.
Bir sahil havası alalım dedik. Şöyle Bade hanımefendiyi göstereyim. Biraz yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Bade'nin de spora ihtiyacı vardı. Dayı var ya, bir Bade'nin dilinden sen anlıyorsun ha.
Alıştı bana iyice.
Hı.
Bak parmağım, elimi ne yaptı bak göster.
Arkadaşlar Ali dayının elini ne yaptı göstereyim şöyle. Pençeleriyle mahvetti. Bu arada arkadaşlar serbest bırakamıyoruz Bade'yi. Şu sebeple insanların üstüne atlıyor.
Evet. Evet. Çok tehlikeli olmaya başladı.
Hı. Dayı yoruldum ya.
Yakında yakında bizi bile yiyecek.
Hı.
Evet, her gün iniyoruz böyle.
Şurası boş olsaydı da şuraya soksaydık ya.
Millete salça olma diyorum sana her zaman.
Çok salça oluyor millete, çok.
Gel. Gel. Topraktan yürü.
Ne yapıyor dayı?
Su var ya orada.
Evet Ali dayı. Görüşmeyeli ne yaptın?
Görüşmeyeli çalıştım çalıştım. Bademize baktık. Etini, sütünü, yumurtasını bir de şeyle besliyorum ben bunu.
<laughs> Neyi?
Bıldırcın yumurtasıyla besliyorum.
Hı. Harbi mi?
Evet.
Aha Golden'a bak.
Artık ben yemiyorum.
Hı.
Buna yediriyorum. Hadi bakalım. Bak arkadaşın gördün mü?
Erkek mi?
Erkek.
Ha dişi.
Dişi mi?
Ha dişi.
Bu da akıllı mı? Akıllı mı bu da?
Bunun olmaz mı abi?
De şeye TikTok'a koyuyorlar ya bir tane. Onun kadar akıllı mı?
Görmedim abi.
TikTok'u seyretmiyor musun?
Ha?
TikTok.
Yok.
Ha, iyi. Hayır hayır. Şşt.
Ya yerinde durmuyor ya.
Daha bu küçük değil mi? Ne kadar?
4 aylık.
Bu yaşında var mı?
11 yaşında abi.
Ben onu diyecektim, yaşlı diyecektim.
O maşallah.
Baksana ağrı başladı ya, yaşını gösteriyor.
Hadi abiye şey yap gitsin abi.
Oynar canım da yoruldu çok. Yoksa var ya
Ha.
Belli belli.
ondan daha hareketli.
<laughs>
Çok yoruldu.
Ne oldu oğlum?
Ama yaşına göre iyi ya maşallah.
Daha kaç sene daha yaşayacak bu?
Daha var abi 6-7 senesi daha.
Vallahi. Yavrusunu aldın mı?
Yok canım ya, yaşar mı o kadar?
Yaşıyor.
Birkaç senesi anca vardır ya.
Düzgün bakarsan 17, 18, 19 diyor.
Hadi ya.
Yavrusunu aldın mı?
Neyi bunun mu? Yok abi dişi bulamadım hiç ya.
Hadi ya.
Bir iki tane öyle geldi de vermediler etmediler. Kaldı 2-3 gün.
He.
Delirdi hayvan. Ondan sonra bu da bıraktı.
Hayır bakalım.
Hadi oldu abi, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.
Hadi kızım gidelim.
Evet arkadaşlar, Bade Golden'la da oynadı.
Evet.
Ali dayı bu Bade'nin dilinden bir sen anlıyorsun ha.
Yoruldun mu kızım? Yoruldun mu? Hadi yuvarlan bakayım. Hadi yuvarlan. Hadi yuvarlan. Yuvarlan hadi. <laughs> Yine yine.
Aha bu <laughs> ayağından tuttu dayı.
Abo.
Ya bu ayak delisi ya bu. Vallahi ayak delisi ya. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Sırf ayağa yapışıyor. Psikopat Bade ya. Dayı vallahi kaparsa sağlam kapacak. <laughs> Arkadaşlar Bade sevincini görüyorsunuz. Oho dayı yanlış yerleri kapacak ha. Hı.
Yoruldum.
Yordu değil mi dayı?
Yoruldum.
Tipsiz.
Yoruldum.
Dayı vallahi kapar ha.
Yaraldım diyorum sana, yaraldım. Isırıyor mu, acıtmıyor.
Dokunduruyor dişlerini. Bade'nin şımarıklığı.
Bak bak bak. Isır. Isır. Isır.
Ulan dizim acımasa var ya. Ben de öyle bir oynayacağım ki.
Arkadaşlar rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bayağı bir rüzgar var burada. <laughs> Ayağını mı kemiriyor dayı? Kutup ayısı seni.
Ot ya ot. Karnın ağrımıyor mu senin?
Yedi daha demin ya.
Senin karnın ağrımıyor mu? Sen ot ya hadi.
Seni yiyecek ama dayı bak.
Vallahi.
<laughs> Arkadaşlar paçaya düşkün ya bu bade. Vallahi paçaya düşkün. Dayı sana da iyi spor yaptırıyor ama ha.
Vallahi. Yoruldun değil mi? Yoruldun değil mi? He. Hadi yürü. Hadi ısır hadi. Vallahi yoruldum. 45 yaşında.
<laughs> Sağlam kaptı.
<laughs> Bırak. Bir de zincir doluyor ayağımı.
Aynen.
Ne yapacaksa. Hem yorulmadım bir dur ya. Bu beni mahvedecek.
Mahvetti bile dayı.
Vallahi mahvedecek. 150 milyon aldım o ayakkabıları.
Arkadaşlar. Ali dayıyı yere yatırdı Bade. Ali dayı pes etti şu an arkadaşlar. Ali dayı pes ettirdi.
Ha.
Bir bırak bakayım Ali dayı, bir bırak bakayım. <laughs> Mahveder vallahi. Ali dayıyla Bade boğuşuyor arkadaşlar. Sen mi yamansın ben mi yamanım? Dayı öyle tut, boğazından tut, öyle bir poz ver. Tamam, kapak fotoğrafı da çıktı.
Yoruldun oğlum, yoruldun artık git ya. Bu yorulmadı mı?
Vallahi Ali dayı yine iyi baş ediyorsun ha Bade'yle.
Biz her akşam böyle oynuyoruz bununla. Telefonu çekiyorum da olmuyor.
Ya telefondan olmuyor ya.
Yat yat. Bağlarım vallahi bak. Ayağımı ısırma. Ayağımı ısırma.
Isırıyor ama istediği zaman sağlam ısırıyor.
Bak keseceğim kulaklarını senin. Keseyim mi kulaklarını senin? Bak şu içini bir daha temizlettirelim ya.
Aynen, kulaklarını temizlettirelim. <laughs> Ali dayı ne yaptın Ali dayı?
Tamam tamam yat yat dinle hadi dinleneceğiz hadi yat yat tamam. Tamam hadi. Şşş. Sakin sakin sakin.
Arkadaşlar bu videonun sonu hastanede bitecek gibi.
Sakin.
Ya Bade hastanelik olacak ya Ali dayı.
Sakin kızım.
Dayı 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 geliyor. Vallahi bak geliyor. Bade'nin hızına yetişilmiyor arkadaşlar. Bir koşayım dedim de. Ali dayı da ama var ya. Kemal Sunal'ın Postacı filmindeki karakter gibi koşuyor. Ali dayı ben yoruldum seni görürken.
Tamam.
Yorulmadın mı ya?
Tamam pes.
Adam mahvoldu arkadaşlar.
Vallahi yoruldum. Vallahi mahvoldum.
Arkadaşlar videoyu daha fazla uzatmayalım. Videoyu burada bitiriyoruz.
Çek çek olay bitti. Olay bitti tamam.
Olay bitti. Bade'nin fişi çekildi. Hepinizi seviyoruz. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.